Size merhaba arkadaşlar.
Evet, işte bu.
Az önce YouTube TikTok kanalımda squish yaptım.
Etraf temiz gibi. Nöbetçi.
En sevdiğim squish'im bu oldu.
Nöbet nasıl gidiyor?
Şu anda etraf temiz gibi. Hiçbir hareketlilik yok.
Ondan sonra bu.
Zombiler yaklaşmıyor buraya.
Ondan sonra bu.
Aferin nöbetçi.
Ondan sonra bu. Yani poşet squish'leri çok sevdim.
Nöbete devam et.
4 poşet squish'im var.
Güzel. Çin Seddi koruma altında.
Bunları şöyle yana.
Hiçbir zombi bu Çin Seddi'ne asla giremez.
Biz şeytan şeklinde squish yapacağız.
Bu surları hiçbir zombi aşamaz.
Ben malzemeleri almaya gidiyorum.
Ben de bir kahvaltı etmeye gideyim. Kahvaltımı yaptıktan sonra
Babam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada durun çünkü babam geliyor.
zombiler yok sonsuza kadar savaşacağım.
Yok bir şey baba.
Bu Çin Seddi'nde insanlardan başka kimse yaşamıyor.
Yok yok, ben de bana burada squish malzemelerimi aldım.
Sadece insanlar. Hiçbir zombi buraya giremez.
Tamam hadi.
Çünkü bu büyük surları asla aşamazlar.
Bu.
Ve zaten surların etrafında da bir sürü nöbetçi var. Bu nöbetçiler zombinin yaklaştığını gördüğü anda hemen ateş eder ve o zombiyi öldürürler. Etrafta zaten zombi gözükmüyor. Temiz. Tüm insanlık burada tekrardan bir araya gelecek ve insanlığın neslinin tükenmemesi için burada yaşamlarına devam edecekler. Burada yeni bir dünya oluşturduk. Bu dünyada herkes hayatta kalmaya çalışıyor. Nöbetçiler, nöbete devam edin. Zombiler çıkmaya başladı. Hiçbirisi içeri girmeyecek.
Tamam. Arkadaşlar aldım size. Babam gittiğine göre.
Buraya giremezler zaten. İsteseler de giremezler.
Şekilde.
Bu surları asla aşamayacaksınız zombiler, asla. Hepiniz gebereceksiniz.
Ay korktum.
Siz de gebereceksiniz pislik herifler, geberin.
Şeytan yapmayı becerecek miyiz? Belki şeytandan başka bir şeye de döner.
Tamam, şu anda dışarısı temiz. Buraya giremezler asla. Buraya girmeleri imkansız. Nöbetçi, gözünü dört aç. İçeri giren bir zombi bile görmeyeceğim. İçerideki halkı korumamız lazım. Tamam, bugün etraf sakin gibi gözüküyor.
Şekilde katlıyoruz ilk olarak.
Duvara tırmanmaya çalışan zombiler yok herhalde.
Şimdi kalem alıyoruz. Öncelikle kurşun kalem alın arkadaşlar.
Ben birazcık şöyle turlayayım.
Siyah olmasın. Sonra gene siyah yapacağız onu.
Peki nöbetçiler ne yapıyor?
Kurşun kalem alın.
Evet, şehrin içi de güvende şu anda.
Arkadaşlar kurşun kalem almazsanız çok kötü olur.
Bu Çin Seddi'ni yapanlar çok zeki.
Haberiniz olsun. Arkadaşlar alır mısınız?
Zamanında buralarını yapmasalardı şu anda zombiler hepimizin neslini tüketmişti. Hiçbir insan yaşamıyor olacaktı. İyi ki bu Çin Seddi'ni yapmışlar. Neyse şöyle biraz turlayayım etrafta. İşte sonunda bir yere ulaştık. Mert, görüyor musun?
Evet İlker, gördüm. Sonunda sanırım burası Çin Seddi.
Şimdi şeytan resmi çizmeye çalışacağım.
Evet Mert, evet. Tamam. Helikopteri hemen şuraya indireceğim. Buraya girmemiz lazım. Helikopteri indiriyoruz. Sıkı tutunun.
Bakın siyah yapsaydınız nasıl çizdim?
Buraya girmemiz lazım. Acilen girmemiz lazım.
Şeytan kırmızı olacak arkadaşlar.
Diyor.
Bunun yerine tahta kalemi kullanırsanız iyi olur.
Bunlar da kim? Kim bunlar? Birileri geldi.
Çünkü solu kalem olması lazım.
Bunlar sanırım insan. Zombi değiller. Zaten bir zombi nasıl helikopter sürsün ki? Evet, Helikopterin içinde birileri var. Gözcüler dikkat edin. Helikopterle birileri geldi. Saldırı yaparlarsa direkt onları öldüreceğiz. İşte sonunda ulaştık Çin Seddi'ne. İşte burası. Hasan, Mert, gelin gidelim şuraya, gelin çabuk.
Şu şekil olacak arkadaşlar, lütfen. Kötü oldu demeyin.
Orada birisi var. Sanırım gözcü. Kıpırdamayın. Durun olduğunuz yerde. Bayım lütfen bizi içeri alın lütfen. Kimsiniz siz? Nereden geliyorsunuz? Bayım biz Minecraft şehrinden geliyoruz. Lütfen bizi içeri alın bayım. Lütfen. Burası güvenli bölge. Güvenli olduğu için geldik buraya. Bizi içeri alacak mısınız? 3 kişiyiz. Arkadaşlarım ve ben. Ne olursunuz alın bizi içeri. Dışarıda çok sayıda zombi var bayım. Yoksa bu zombiler bizi öldürür, yaşatmazlar. Ne olursunuz bayım, çok uzaklardan geliyoruz.
Tamam. Şimdi şöyle yapacağız.
Helikopterle geldik. Alın bizi içeri, yalvarırım. Tamam, bekleyin aşağıda. Şimdi aşağı ineceğim. Sakın bir yere ayrılmayın.
Mutlu mu üzgün mü yapalım?
Nereden çıktılar bunlar ya? Nereden çıktılar?
Bence mutlu yapalım. Şeytan her zaman mutlu.
Uzun zamandır bir insan gelmemişti buraya.
İnşallah üzülür ama.
Neyse, bakalım kimlermiş şimdi öğreniriz. Amaçları neymiş anlarız.
İnşallah şeytan her zaman üzülür.
Yaklaşın bu tarafa doğru.
Arkadaşlar sizin şeytana benzemedi, bunu şeytana benzedi derseniz biz farklı bir şeytan yapıyoruz.
İşte sanırım kapıyı açacak. Hasan, Mert gelin gelin. Kapıyı açacak sanırım.
O yüzden benim yaptıklarımı yapın lütfen.
Bayım lütfen açın kapıyı, yalvarırım açın. Tamam, sakin ol.
Hiç benzemediğini biliyorum.
Sana birkaç soru soracağım.
Ama biz değişik yapıyoruz.
Sorun bayım. Herhangi bir zombi saldırısına uğradınız mı daha önceden? Evet bayım, uğradık. O zaman sizi içeri alamam.
Ya bir canavar işte.
Burada sadece sağlıklı kişiler duruyor.
Bir pislik.
Bayım merak etmeyin. Biz de sağlıklıyız. Zombi saldırısına uğradık ama hiçbir zombi bizi ısıramadı. Hiç merak etmeyin. Bize saldırdılar ama uzaktan onların hepsini silahla indirdik bayım. Gerçekten mi? Evet bayım, inanın bana, güvenin. Kesinlikle sizi tehlikeye atma amacımız yok. Sadece güvende olmak istiyoruz biz de. Buraya girmek istiyoruz. Lütfen izin verin bize. Tamam o zaman. Şimdi sizi içeri alacağım. Ama silahlarınızı bana vereceksiniz, tamam mı? İçeride birçok aile yaşıyor. O aileleri silahla korkutmanıza izin vermem. İçerideki herkes silahsız olduğu için siz de onlar gibi sıradan bir halk gibi silahsız dolaşacaksınız içeride. Anladınız mı beni? Tamam bayım. İçeri alın da silahlarımızı size vermeye razıyız. Hatta bakın atıyorum silah. İşte attım. Hasan, Mert, siz de atın silahınızı buraya ve bizi içeri alacak. Haydi. Attınız mı hepiniz silahları? Attık bayım, attık. Açın lütfen şu kapıyı artık. Zombi gelecek şimdi. Tamam, açıyorum.
Bu şekilde siyahla üstünden geçtim.
Girebilirsiniz içeri, buyurun. Sağ olun bayım, çok sağ olun. Hasan, Mert, gelin içeri giriyoruz. Artık güvende olacağız. Çok sağ olun bayım. Çin Seddi'ne ulaştık artık.
Şeytan kırmızı oldu. Şu şekilde güzel oldu.
Gelin Hasan ve Mert, gelin.
Şimdi kırmızı önce kulaklarını boyuyoruz kırmızı ama şu şekilde bir şey yapacağız.
Bekleyin orada. Tamam bayım, bekliyoruz. Silahlarınızı alayım şuradan.
Evet. Tamamdır. Kapıları da kapayım. Bundan sonra silahlarınız bende duracak. Burada silahsız dolaşacaksınız.
Kulaklarını gördünüz mü kurşun kalem?
Anladınız mı beni? Tamam bayım, siz hiç merak etmeyin.
Onları da siyahla belli edelim bir.
Buraya aldınız ya bizi. Artık güvendeyiz ya. Gerisi önemli değil. Aynen öyle. Burada kesinlikle bir zombi yok. Bu surlar sayesinde zombilerin buraya girmesi imkansız.
Şimdi arkadaşlar şu kulakların şuraya ayırdık ya, oraları mor boyayacağız.
Bu surların çevresinde de nöbetçiler var. Sadece silah nöbetçilerde olur. Onlar da zombileri öldürürler.
Biz sadece şuraları boyayacağız kırmızı.
İçeride halk eski günlerdeki gibi mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşar.
Şuraları mor boyayacağız.
Siz de artık onlardan birisiniz. Siz de bir halksınız ve benim korumam altındasınız.
Şöyle keçeli kalem olsun arkadaşlar. Soluk renk olacak çünkü.
Anlaşıldı mı? Çok sağ olun beyefendi.
Ama keçeli olması lazım.
İnanın bize o kadar büyük bir iyilik yapıyorsunuz ki. Günlerdir ne çektiğimizi bir biz biliriz inanın ki. Biliyorum biliyorum. Ben de öyle zor zamanlardan geldim buraya. Ama buraya sığındıktan sonra hiçbir zombi bana zarar veremedi. İçeride kendiniz için yiyecek bulabilirsiniz. İçecek bulabilirsiniz, su ve giysiler bulabilirsiniz. İstediğinizi alın.
Dişlerini de şuralarını boyamıyoruz arkadaşlar.
Gelin, orada arkadaşlar size zaten yardımcı olurlar.
Bir de şu iki dişin yanına bir diş daha ekleyeceğiz.
Ben de nöbete devam edeyim. Tamam bayım, çok sağ olun.
Şu dişlerini de kırmızıya boyamıyorsunuz arkadaşlar, içlerini.
Hasan, Mert, gelin girelim artık şuraya. Oh be, artık güvendeyiz.
Şimdi bir diş daha ekleyelim.
Sonunda Çin Seddi'ne ulaştık.
Şu şekilde.
Burada zombi yok, sadece insanlar var. İşte bu ya, işte bu. Mert, Hasan, çok heyecanlıyım ben.
Aynen öyle İlker. Ben de çok heyecanlıyım. Uzun zamandır güzel bir uyku bile çekmiyordum. Hep zombilerden korktuğum için güzelce uyuyamıyordum bile.
Ben de Mert, ben de. Hasan, Mert, gelin artık gidelim şuraya. Girelim içeri. Şuna baksana, her yerde gözcüler var. Şurada da gözcüler var. Etrafı iyi koruyorlar. Bu sayede buraya zombi girmez. Ben de nöbete devam edeyim. Şehre yeni birilerinin gelmesi çok iyi. Bu sayede sayımız artıyor ve zombilere karşı daha iyi savaşabiliriz. Herhangi bir zombi saldırısı olursa onlara karşı daha kalabalık olmamız çok iyi bir şey. Şu helikopteri de az sonra alırız içeri. Lazım olabilir. Burada helikopterimiz yoktu. Helikopter olması iyi oldu. Neyse, nöbete devam edelim. Sabah da oldu. Zombiler geri çekildi. Akşam olunca tekrardan geri gelirler. Selam beyefendi.
Merhaba. Öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Ben bu şehrin komutanı Binbaşı Furkan. Bu şehrin genel güvenliği benden sorulur.
Şu şekilde boyayacağım da burada dişlerin içini ve şurayı boyamayacağız.
Bu şehirdeki barışı ve huzuru ben sağlarım burada. Burada asla halkın birbiriyle kavga etmesine, dövüşmesine izin vermem.
Devam edelim.
Burası güvenli bir şehir. Zombi salgını olduğundan beri insanlar buraya, bizim yanımıza sığınırlar. Biz de onları koruruz. Hiçbir kar gütmeden insanları koruruz.
Çünkü onların yardıma ihtiyacı var.
Teşekkürler Binbaşı Furkan. Ben de eski polis İlker. Minecraft şehrinden geliyoruz buraya.
Tekrardan hoş geldiniz İlker Bey.
Şu şekilde onların etrafından çizgi
Bunlar da sanırım arkadaşlarınız.
Evet.
çekerseniz daha kolay olur boyamamanız.
Bu Mert, bu da Hasan. Bunlar da benim arkadaşlarım. Bunlarla Minecraft şehrinde tanıştım. İkisini de çok severim. Yakın dostlarımdır kendileri.
Tamam, buyurun isterseniz şehri gezebilirsiniz. Şehirde kafeler mevcut, yatakhaneler mevcut, yemekhaneler mevcut, alışveriş merkezleri mevcut. Buralarda istediğiniz kıyafetleri alabilir ve istediğiniz yemekleri yiyebilirsiniz. Her şey tamamen ücretsizdir.
Çok sağ olun Binbaşı Furkan. Sizinle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de sizinle İlker Bey. Uzun bir aradan sonra farklı insanlar görmek beni çok mutlu etti.
Bu şekilde büyüttük.
Şu anda şehrimizin nüfusu yaklaşık olarak 20.
Şimdi arkadaşlar geldik kulaklara ve ağzı, dişleri yani.
Yani şehirde 20 kişi var.
Önce kulaklarını dişlerini özel kalemle boyayacağız.
Dışarıdan gelen kişileri de almaya çalışıyoruz. Ve etrafa haber salıyoruz. Radyolardan insanlara ulaşmaya çalışıyoruz.
Sizde yoksa hiç fark etmez. Ben bu rengi boyayacağım.
Güvenli bölgeye ulaşın diye.
İstediğiniz renge boyayabilirsiniz ama benim rengime benzer olsun.
Buraya ilk geldiğimizde sayımız sadece 3'tü. Zamanla insanlar yavaş yavaş buraya ulaştılar.
Simli olmayabilir ama pembe, koyu pembe olsun.
Kimileri yürüyerek geldi, kimileri arabayla geldi.
Görürsünüz şimdi arkadaşlar.
Ve şu anda nüfusumuz 20.
Şu rengin, dur yanlış gösterdim.
Bizimle beraber 23 kişi olduk. Tekrardan aramıza hoş geldiniz.
Şu rengin 3 katı koyusu arkadaşlar.
Buyurun şehri gezebilirsiniz.
Sağ olun Binbaşı Furkan. Eksik olmayın. Hasan, Mert, gelin. Şehri gezelim biraz.
Nerede mor renk buldum.
İşte kafe ve yemekhane.
Bak mum boya gerek yok.
Burada kafe ve yemekhane varmış.
Kurşun kalem. Herkese olabilecek boyalar.
Yani burası kafe. Şuna baksana ya. Ne güzel. İlk defa kendimi bu kadar güvende hissettim doğrusu.
Bakın.
Alt katta da yemekhane varmış. Gelin gezmeye devam edelim. Sonra da gelir buraya bir yemek yeriz. Karnım gurul gurul gurulduyor doğrusu.
Bayağı büyük yaptım.
O kadar çok acıktım ki. Gezelim şurasını birazcık.
Biraz zor olacak bantlaması, bayağı gidebilir ama bant alacağız zaten 2 gün sonra.
Oh be. Şuraya baksana nasıl da koruyorlar. Her yerde nöbetçi var.
Bir yarın olacağız zaten, orada yarın diyeceğiz.
Evet, çok güzel. Burada artık güvendeyiz. Hasan, Mert, size bir şey söyleyeceğim.
Yani 2 gün, 2 yarın var.
Belki de eşim ve çocuklarım. Onlar da buradadır. Ne dersiniz?
İlker, yanlış anlama ama onlar burada olmayabilir.
Şimdi ben dişlerini boyayınca göreceksiniz.
Bak, seni kırmak istemem ama artık onları unut İlker.
Mert haklısın, doğru söylüyorsun. Yani onların buraya ulaşmış olması bile çok zor. Ama bilmiyorum işte. İçimde bir his var. İçimdeki his onlar burada diyor. Umarım buradalardır. Gelin Hasan Mert, gelin. Dolaşalım biraz daha. Burası çok güzel bir yer ya.
Şimdi boyadık ya, ağzının etrafından kırmızıyla gene kapatacağız.
Çok beğendim ben burasını. Bundan sonra burada yaşayacağız. Bundan sonra buradan çıkmayacağız. Gelin Hasan Mert, gelin. İşte aşağıda birisi var. Şu sanırım çiftçi. Şuna baksana, yemek üretiyorlar. Kendi yemeklerini kendileri üretiyorlar.
Bakın. Şu pembe benimki.
Burasını çok beğendim ben ya. İşte aşağıdalar. Buranın halkı aşağıda, baksanıza.
Şimdi arkadaşlar bantlayacağız.
Vay canına. Kaledeki nöbetçiler ve bizimle birlikte burasının sayısı toplam 23 kişiymiş.
Arkadaşlar biz değişik yapıyoruz dedik ya, bantlamayacağız.
Fazla kalabalık da değil. Ama insanlığın sonu yaklaşmaya başladı.
Burada çok bant gitmeyecek.
Şuna baksanıza.
Şimdi bant gerekmiyor bantta.
Dünyada sadece 23 kişi kaldığını düşünsenize.
Bu şekilde keseceğiz.
23 kişi. Belki de başka bir yerde hiç kimse yaşamıyordur. Yaşayan tüm insanlar sadece buradaki insanlardır.
İlker, evet öyle olabilir. Ama belki de bizim gibi hayatta kalmayı başaran insanlar da vardır. Bunu da düşünmek lazım. Belki de burayı arıyorlardır her yerde. Güvenli bölgeyi arıyorlardır.
Aynen öyle Hasan. Doğru söylüyorsun. Hala yaşayan insanlar olabilir. Evet. Neyse. Gelin gelin. Gidelim. İşte kafe ve yemekhane. Kafe ve yemekhaneyi de bulduk. Yemekhane alt katta. Gelin yemekhaneye inelim. Biraz yemek yiyelim. Ne dersiniz?
Olur İlker, benim de karnım çok acıkmıştı zaten.
Aynen aynen. Gelin aşağı gelin. Selam bayım.
Selam, hoş geldiniz. Siz kaleye yeni gelenler olmalısınız. Sizin geldiğinizi duymuştum.
Evet evet. Biz kaleye yeni geldik. Arkadaşlarım ve ben burasını bulmak için günlerce helikopter aradık etrafta. Ve ta Minecraft şehrinden geldik. Bayağı uzak buraya. Sonunda bulduk burasını. Çin Seddi. Artık burada güvendeyiz.
Bakın.
Buradan çıkmayı da düşünmüyoruz.
Tekrardan hoş geldiniz Çin Seddi'ne. Ben bu Çin Seddi'nin aşçısıyım. İnsanları doyurmak benden sorulur.
Aşçı Bey, biz de kaleyi geziyorduk da böyle. Yemekhaneyi gördük, inelim dedik. Bizim de karnımız bayağı acıktı. Acaba bize biraz yemek verebilir misiniz?
Tabii tabii, burada zaten yemek tamamen ücretsiz. Gelin isterseniz böyle. Sizi bu masaya alayım.
Akşam da olmaya başladı. Akşam olacak ve zombiler tekrardan bu tarafa doğru gelecek. Şu köyde de bayağı zombi var. Karşıdaki köy zombi dolu. Neyse ben nöbetçilere haber vereyim de gözlerini dört açsınlar. Nöbetçiler, akşam olmaya başladı. Gözlerinizi dört açın. Şu karşı köyden büyük ihtimal bir saldırı gelecek. O saldırıyı atlatmamız lazım. Karşı köyde çok sayıda zombi var. Akşam olunca dışarı çıkacaklar. Ve onları sırayla öldüreceğiz. Gözünü dört aç nöbetçi. Diğer nöbetçilere de söyleyeyim.
Şöyle siyah yapın, silin. Başka gerek yok.
Nöbetçi gözünü dört aç.
Böyle yapıştıracağız ya bunları. Bu kadar squishy oldu.
Akşam olunca karşı köyden bir saldırı gelmesini bekliyoruz. Karşıdaki köyde çok sayıda zombi var.
Kaşları yıldız sanki Mustafa Kemal bizim babamız.
Onlar bu tarafa doğru saldıracaklar. Bu saldırıyı atlatmamız lazım. Tamamdır. Neyse, diğer nöbetçiler de orayı korusunlar. Güneş battı sayılır.
Kaşları yıldız gibi, yaşları helal, sanki Mustafa Kemal babam.
Şimdi zombiler dışarı çıkmaya başlar. Nöbetçiler gelin şuraya toplanın. Şimdi saldırı başlar. Büyük ihtimalle güneşin batmasını bekliyorlar zombiler. Güneş battı sayılır. Az kaldı. Şimdi çıkarlar dışarı. Gelin bakayım buraya pislik herifler. Hepinizi cehenneme yollayacağım. Çıkın artık.
Güneş varken çıkamıyorlar. Çünkü biliyorlar ki güneş onların canlarını yakar. Evet, akşam oldu. Nöbetçiler hazır olun. Nişan alın.
Kaşları hilal, sanki Mustafa Kemal bizim babamız.
Ben emir verince ateş edeceğiz. Hepsini indireceğiz. Şu anda gözükmüyorlar.
Olamaz. Çin Seddi'ne ulaşmam lazım.
Sen
Her yer zombi dolu. Çabuk çabuk.
sanki Mustafa Kemal bizim babamız.
Buradan çıkıp Çin Seddi'ne ulaşmam lazım. Yaklaşma. Git buradan. Ateş edersem hepsi buraya toplanır. Ateş etmemem lazım. Çin Seddi'ne yavaşça ulaşmam lazım. Git buradan, gelme. Gelmeyin üstüme. Her yer zombi dolu, her yer. Olamaz. Olamaz. Kaç kaç kaç. Gelmeyin. Gelmeyin pislik herifler. Geberin geberin. Hepiniz geberin.
Kaşları hilal, sanki Mustafa canım bizim babamız.
Aa, ısırdı beni. Olamaz. Geberin. Geberin pislik herifler, gelmeyin. Yardım edin. Kimse yok mu? Peşimdeler.
Kaşları hilal, sanki Mustafa ki bizim babamız.
Geberteceğim hepinizi, geberteceğim. Lütfen açın kapıyı. Zombi beni ısırdı. Umarım bir şey olmaz. Lütfen kapıları açın.
Ben.
Yardım edin bana. Alın beni içeri, Çin Seddi'ni alın. Peşimdeler. Yalvarırım alın beni içeri. Nöbetçiler, biliyorum duyuyorsunuz beni, oradasınız. Alın beni içeri diyorum size. Yalvarırım alın.
Aşağıda birisi var. Köyden geldi. Kes sesini be adam. Tüm hepsini buraya toplayacaksın. Şunları indirin nöbetçiler. Ateş edin. Sen de gebereceksin. Tamam, bir tane kaldı. Geber. İşte bu kadar.
Yardım edin. Lütfen içeri alın beni. Köyden geldim.
Tamam tamam, sakin ol. Buradan dolaş şimdi. Kapının oraya doğru gel. Seni içeri alacağım. Haydi gel.
Tamam, geliyorum.
Seni kapıda bekleyeceğim. Haydi. İşte yeni birisi daha geldi. Köyden geldi. Umarım ısırılmamıştır. Eğer ki ısırıldıysa bu bizim için tehlike olabilir. Neyse şu adamı içeri alayım. Kapıya ineyim de. Adamı hemen içeri alayım. Merdiven burada. Çabuk çabuk çabuk. Adamın başı belada. Daha çok zombi gelmeden hemen içeri almam lazım onu.
İşte kapı burada. Geldim geldim. Dostum hadi aç kapıyı. Zombiler gelmeden aç kapıyı lütfen.
Dur, sakin ol. Açacağım kapıyı. Ama ilk önce sana birkaç soru sormam lazım. Daha önceden bir zombi tarafından ısırıldın mı? Eğer ki ısırıldıysan seni buraya alamam. Çünkü vücuduna virüs bulaşmış demektir. Sen de zombiye dönüşeceksin demektir bu.
Olamaz.
Ne dedin, duyamadım.
Hayır dostum, hayır, ısırılmadım. Hiçbir zombi beni ısırmadı. Ne olursun içeri al beni.
Doğru söylüyorsun değil mi? Bak, içeride toplamda 23 kişi var. Nöbetçilerle birlikte 23 kişi. Bu kadar kişinin canını tehlikeye atmıyorsun değil mi? Eğer ki bir zombi tarafından ısırıldıysan söyle.
Hayır hayır dostum, ısırılmadım. Al beni artık içeri.
Tamam dostum, seni şimdi içeri alacağım. Ama silahını almak zorundayım. İçeride herkes silahsız dolaşır. Sadece nöbetçilerde silah var, tamam mı?
Tamam dostum, silahımı da vereceğim. Yeter ki beni içeri al.
Gel gel. Üstün başın kan içinde kalmış. Gel dostum. Ver silahını bana ve artık içeri geçebilirsin. Burada artık güvendesin. Ben şu kapıları kapayım. Evet. Artık burada güvendesin dostum. Korkmana gerek yok.
Çok sağ ol. Beni içeri aldığın için çok teşekkür ederim. Ben artık gidiyorum. İşte bu da silahım. Size iyi nöbetler. Karnım da çok acıktı. Biraz gidip yemek yiyeyim.
Tamam dostum, tamam. Afiyet olsun. Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz nöbetçi. Sen de kendine iyi bak. Olamaz. Beni aldı içeri ama ben ısırıldım ya. Söylemedim ısırıldığımı. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Zombiye dönüşmek istemiyorum. Hayır. Hayır, zombiye dönüşmek istemiyorum. Ne yapacağım ben şimdi? İçeride 23 kişi var. Eğer ki ben zombiye dönüşürsem onların canını tehlikeye atmış olurum. Ne yapacağım ben şimdi? Aa! Yaram çok kötü ağrıyor. Virüs tüm vücuduma bulaşıyor. Olamaz, bunu yapamam. İçeridekileri tehlikeye atamam. Hayır, bir şeyler oluyor bana. <coughs> Bir şeyler oluyor bana.
Oh, karnımızı da doyurduk. Aşçı eline sağlık. Yemekler çok güzeldi. Uzun zamandır böyle güzel yemekler yememiştim. Hasan, Mert nasıl, beğendiniz mi yemekleri?
Aynen İlker, efsaneydi ya.
Şuraları bırakacağız.
Neyse, gelin artık gidelim biz de.
Özellikle sarı bant kullanıyorum.
Şehri gezmeye devam edelim.
Her videomda onu kullandım ki.
Sonra da yatar uyuruz.
Tamam İlker, tamam.
Sütlerde falan diğer şeylerde
Hadi gidelim.
Gelin.
leke, bunda yara izi olsun diye.
Hayır. Bana bir şeyler oluyor. Virüs vücuduma yayılıyor. Zombiye dönüşmek istemiyorum. Hayır. Hayır, zombiye dönüşmek istemiyorum. Buradan dışarı çıkmam lazım. Bu kadar insanın hayatını tehlikeye soktum.
Gözlerim.
Çıkmam lazım buradan. Aa! Sürün, sürün, çabuk çıkmam lazım. Bu kadar insanın hayatını tehlikeye soktum, olamaz. Acilen buradan çıkmam lazım. Zombiye dönüşmeden buradan çıkmam lazım.
Hasan, Mert, gelin şehirdekilerle tanışalım. Karnımızı doyurduk artık. İşte, bunlar artık bizim yeni arkadaşlarımız. Selam, biz şehre yeni geldik.
Hasan, Mert gelin. Herkes uyumuş. Biz de gidip yatakhaneye uyuyalım artık. Saat bayağı geç oldu. Yarın sabah artık şehri iyice gezer dolaşırız. Her tarafına bakarız, bakalım neler varmış. Bayağı da büyük bir yermiş ya bu Çin Seddi. Çok beğendim ben burasını. Nasıl Mert, sen de beğendin mi?
Aynen İlker. Harika bir yer. Çok beğendim.
Neyse hadi biz de yatakhaneye doğru gidelim. Yatakhanede bize özel yataklar vardır herhalde. Yatak ayırttırmışlardır bize. Gelin, yatakhane burası. İşte herkes uyuyor. Gelin Hasan ve Mert gelin. İşte burada 3 tane yatak var. Burada yatıp uyuyabiliriz. Ben burada yatacağım. Mert sen burada yat. Hasan sen de burada yat. Neyse sessiz olalım. Herkes uykuya dalmış anlaşılan. Burasını çok beğendim ya. İnsanlar dışarıdan kaçıp buraya geliyorlar. Bu sayede burada hayatta kalabiliyorlar.
Aynen öyle İlker. Bu Çin Seddi'ni yapan adam çok düşünceli bir adammış. Belki de gelecekte böyle bir zombi salgını olacağını düşünmüştür. O yüzden yapmıştır, bilemeyiz.
Haklısın Mert. Öyle bir şey düşünmüş olabilir. Evet. Ama iyi ki yapmışlar. Neyse artık yatıp uyuyalım. Yarın sabah görüşürüz. İyi geceler. Kaynaklarımız çok az. Yemeklerimiz tükenmek üzere. Suyumuz bayağı var. Herkese yetecek kadar su var. Fakat yemeklerimiz tükenmek üzere. Bu Çin Seddi'nde toplam 23 kişi var. 23 kişi. Her gün 23 kişi günde 3 öğün yemek yiyor. Yani 69 kez yemek yiyorlar. Evet. Günde bir sürü yemeğimiz insanların midesine gidiyor. Ve bu sayede yemeklerimiz tükeniyor. Çok az yemeğimiz kaldı. Buranın nüfusunun biraz azalması lazım. Yoksa bu yemekler bize yetmeyecek. Hepimiz burada açlıktan öleceğiz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Dışarıda zombi saldırısına ölürüm daha iyi. Açlıktan öleceğime zombilerle savaşıp namusumla ölmeyi tercih ederim. Evet. O ses de neydi? Bir zombi. Bir zombi sesi duydum. Çok yakından geldi ya. Nereden geldi o ses? Herkes de uyuyor. Şu ağaçların arkasından geldi. Evet evet eminim. Bir zombi sesiydi bu. Şuralara bir bakayım.
Şu şekilde yara izleri gibi hissediyorum.
Evet işte zombi sesi oradan geliyor. İyi de burada zombinin ne işi var? Çin Seddi'ne zombi girmiş. Bu insanların sonu olur. Eğer ki bir zombi birisini ısırırsa Çin Seddi'ne salgın girer. Ve bu salgın yüzünden herkes zombiye dönüşür. İşte zombi orada. Olamaz. Bu tarafa doğru geliyor. Gördü beni. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım?
Bir saniye ya. Eğer ki bu zombi insanlara saldırırsa bu sayede birkaç insan ölebilir. Evet. Ve bu sayede tükenmekte olan yemeklerimiz de artık bize yetebilir. Aynen öyle. Bu zombiye hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir şey. İnsanlara saldırsın. Şimdi bu zombiyi insanların uyuduğu yatakhaneye doğru çekeceğim. Ve oradaki insanlara saldıracak. Oradaki insanlara saldırdığında çoğu kişi zombiye dönüşecek ve ölecek. Bu sayede yemekhanenin yemekleri bize daha fazla yetebilir. Aynen öyle. Bunu yapmak zorundayız. Yiyeceklerimiz çok azaldı, yoksa bize yetmeyecek. Gel buraya zombi, gel buraya. Şimdi bu zombiyi insanların uyuduğu yatakhaneye çekeceğim. Buradayım, gel buraya. Aynen böyle, takip et beni. Evet, buraya doğru gel. Haydi. Gel buraya doğru.
Bu şekilde biraz poşet doldurdum.
Buradayım. Gel yanıma.
Şimdi bantlasak nasıl olur onun kıvamına bakıyoruz.
Seni insanların yatakhanesine götüreceğim. Gel buraya, takip et beni.
Güzel ama biraz daha donduracağız.
Aferin zombi. Aferin, işte böyle. Gel buraya. Tamamdır. Yatakhaneye doğru gideyim. Haydi buraya gel. Haydi. Hızlı ol. Gel şuraya, haydi. Seni pis aylak. Takip et beni. Tamamdır. Çok az kaldı.
Bu kadar iyi olur, bantlayacağız.
Çok az. Yarın sabah uyandığımda yaklaşık olarak buranın nüfusu yarı yarıya düşecek. Belki de çoğu kişi ölecek. Ama bu sayede yiyecekler bize daha uzun süre yetecek. Haydi gel buraya zombi. Haydi. İşte böyle.
Birazcık daha koyalım.
Nöbetçiler, etrafta birkaç zombi var. Şunları indirelim. Geberin pislik herifler, geberin. Soyunuzu tüketeceğiz sizin.
Evet, gel buraya, gel buraya. Tamam, artık buradan çıkma zamanı geldi. Çabuk çabuk çabuk. O zombi onların işini bitirir. Şurayı da kapatayım. İşte bu kadar. Hepsi ölecek içeride. Bu sayede bana bir sürü yemek kalacak. En azından açlıktan ölmeyeceğim. Ben de gidip yatıp uyuyayım. Bunu yapmak zorundaydım. Buna mecburdum. Lütfen beni affedin. Lütfen.
Tamam, şimdilik etrafta başka zombi gözükmüyor. Nöbetçiler, gözlerinizi dört açın. Zombi görürseniz direkt indirin. Hiç acımayın. Etrafta gözükmüyorlar. Neyse, şöyle etrafı biraz turlayayım da. Bakalım diğer nöbetçiler ne yapıyor görelim. Buraları da temiz gibi.
Nöbetçi! Nöbet nasıl gidiyor? Şu anda iyi gidiyor. Herhangi bir zombi gözükmüyor etrafta. Merak etme.
Artık arkadaşlar bantımız yavaş yavaş bitmeye başladı.
Tamam nöbetçi. Gözünü dört aç. Her an kötü bir şeyler olabilir.
Bakın. Ne size söyleyeceğim dedim mi?
Sanki içimde kötü bir his var ya. Sanki bir zombi saldırısıyla karşılaşacakmış gibi hissediyorum.
Birkaç gün arkadaşlar, belki 2 gün, belki 20, 15, 20 gün squishy yapamayız.
Tamam, merak etme sen. Zombilerin korkulu rüyası olacağım. Hiç merak etme. Aferin sana. Neyse, ben de şöyle yerime doğru gideyim. Yardım edin, hayır. Hı? O ses de neydi? Nereden geldi o ses? İçeriden birisi yardım istedi. Çabuk çabuk, acilen koşmam lazım. İçeride birisinin başı belada. Olamaz. Ne oluyor ya içeride? Yardım edin. Kimse yok mu? Nöbetçiler, takip edin beni. Gelin benimle. İçeride bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya içeride? Olamaz. Nöbetçiler, çabuk gelin benimle. Şuradan hemen ineyim aşağı. Umarım kötü bir şey olmamıştır. Umarım. Kimin yardıma ihtiyacı var ya? Kimse yok mu? Yardım edin ne olursunuz. Geliyorum. Neredesin? Yatakhaneden geliyor ses. Olamaz, olamaz. Çabuk çabuk çabuk.
İşte bu kadar. Planım işe yarıyor.
Neyse arkadaşlar, bakın oldu şeytan şeklinde squish'imiz.
Yavaş yavaş ölüyorlar. Neyse, ben de uyuyayım da benim yaptığımı anlamasınlar.
Bence biraz tatlı oldu gibi şeytana göre.
Olamaz. Bu sesler de ne? İçeride zombiler var. Olamaz. Nereden geldiler bunlar? Yatakhanede zombilerin ne işi var?
Kız iyi taktı bu şişeyi.
Görüşürüz.